Herkese merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu ay tam olarak 10 kitap okudum ama o 10 kitap dolu dolu 10 kitap değil, emin olun. Hani içerisinde tümüyle sevdiğim çok az kitap var. Geçen aylara nazaran bu ay daha az böyle nitelikli, klasik diyebileceğimiz şeyler okudum. Bu nedene yaz geldi ve genelde okuldayken ben zorunlu olarak, zorunlu derken hani boş derslerimiz oluyordu, kitap okuma derslerimiz oluyordu ve ben çantama gerçekten ağır bir kitap attığımda onu okumak zorundaydım orada. Hani başka şansım yoktu. Ama burada internet var evde olduğum için. Aynı zamanda şöyle de bir kitaplık var. Elim ister istemez çerezlik kitaplara gidiyor. O yüzden bu ay gerçekten benim için bana çok bir şeyler katan bir okuma ayı olmadı. İçinde iki tane istisna var. İki tane gerçekten çok çok sevdiğim kitap var. Ya da üç de olabilir. <laughs> Neyse. Onun dışında gerçekten çabucak bitirebileceğimi bildiğim, akıcı ve de çerez kitaplar okumaya çalıştım. Çünkü elimden başka bir şey gelmedi yani. Büyük ihtimal Temmuz ayı da öyle geçecek. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Neyse, ben yavaş yavaş kitaplara geçeyim. Bu ay ilk olarak Dorian Gray'in Portresini okudum. Ve bayıldım. Hani bayıldım. Cidden çok güzeldi. Dili de bir o kadar hani akıcıydı da diyebilirim. Hani bir klasiğe göre en azından böyle sürükleyici bir dili vardı. Ben okurken fazla zorlanmadım. Ama gerçekten çok güzel betimlemeleri vardı. Her şeyiyle çok güzel değindiği konu, verdiği mesajlar falan. Kitap gençlik ve güzellik uğruna gerçekten şeytani bir ruha dönüşen Dorian Gray'in hikayesini anlatıyor aslında. İçinde gerçekten çok realist, çok gerçekçi karakterler var. Öyle ki ben yer yer Black Swan filmine de benzettim. Muazzamdı ya. Zaten Oscar Wilde sanıldığı, zannedilen kişiyi, olmak istediği kişiyi ya da olduğu kişiyi falan karakterlerle bu kitapta temsil etmiş. Hepinizin gerçekten okuması gerekiyor. Ben çok çok beğendim. Özellikle yabancı yayınların bu çevirisi de çok düzgündü. Gerçekten çok rahat bir şekilde okudum. Hani çeviride beni sıkan, beni kitaptan koparan hiçbir şey olmadı. O yüzden yabancı yayınlarının çevirisini, İthaki yayınlarının çevirisini de öneririm. Sonrasında Ay Çöreği'nin ikinci kitabı olan Elmalı Turta'yı okudum. Elmalı Turta'yı Ay Çöreği'nden daha çok sevdim. Ama yine de çok sevmedim. Yani şöyle anlatayım. Bir aşk dörtgeni içerisinde dönüyor bu iki kitap. Bu kitabın son 100 sayfasında olaylar değişiyor ve biraz da benim istediğim yöne doğru gidiyor. Fakat yine de bazı yerlerde yine hataları keşfediyorsunuz. Çünkü kitapta büyük bir zaman atlaması var. Birkaç yıllık bayağı büyük bir zaman atlaması. Ama karakterler hiçbir şekilde olgunlaşmadan olduğu gibi kalıyor. Yani bunca yıl geçmiş insanlar cidden hayatlarını kurmuş olmaları lazım artık. Hani Biraz süreçsiz, biraz bam diye yerleştirilmiş şeyler. Anlatabildim mi bilmiyorum ama ben Ay Çöreği'ni yine de öneririm. Neden öneririm? Özellikle yazın böyle aşk romanları okumak istiyorsanız, özellikle böyle Wattpad kitapları gibi böyle hızlı hızlı okunsun, bitsin istiyorsanız ya da reading slump'taysanız, çıkamıyorsanız bu Ay Çöreği serisini okuyabilirsiniz. Üçüncü kitabım Av. Av'ı zaten okuma maratonundan biliyorsunuz. Ben bu kitabı genel olarak sevdim ama yine söylemekten bıkmayacağım ki çok fazla başka kitaplardan dokunuşlar gördüm ben bu kitabın içinde. Eğer böyle fantastik, genç yetişkin fantastiğini çok fazla okumadıysanız, başlamak istiyorsanız bu kitap sizin için güzel bir tavsiye olabilir. Ama benim gibi hepsini okuduysanız artık ülkede çevrilmiş seri kalmadıysa tavsiye etmem. Çünkü size gerçekten çok tanıdık gelecek. Gerçekten böyle klişelerle dolu gibi gelecek. Çünkü kitabın ilişki boyutu gerçekten çok klişeydi. Arkadaşlık boyutu da klişeydi. Belki fantastik dünyasında birkaç farklılık görebilirsiniz. Ama kalın bir kitap olmasına rağmen benim okurken eğlendiğim, gerçekten hızlı bir süre içinde bitirdim. Okurken de büyük keyif aldığım bir kitap oldu. Ben yine de okuyup okumama tercihini size bırakıyorum. Sonrasında Aylak Adam'ı okudum. Bu ay okuduğum en güzel kitabı olabilir. Gerçekten çok büyük bir duygu yoğunluğu var içinde. Ve bu duygu bana o kadar yoğun geliyor ki yani ben yaşıyorum ya. Gerçekten bir şeyler hissediyorum. Hani Yusuf Atılgan'ın öyle bir dili var. Muazzamdı ya. Konusundan fazla bahsetmek istemiyorum çünkü kitabı okurken heyecanınızın kaçmasını hiç istemiyorum. Hani ben bu kitabı hakkında pek bir şey bilmeden okudum. Siz de öyle yapın istiyorum. Muazzamdı ya. Gerçekten çok sevdim. Okuma maratonunda da bahsettim zaten. İstanbul'u böyle iliklerimde hissettim ben. Karakterleri, anlatımı, her şeyi, bulunduğu yer, kitabın bana hissettirdiği şeyler. Hani o kadar güzeldi ki. Ya lütfen okuyun bunu. Sonrasında yabancı yayınlarından çıkan bir diğer kitap olan Tesadüf'ü okudum. Tesadüf'ü ortalama buldum. Hani beklediğimden daha iyiydi açıkçası. Çünkü ben tam anlamıyla tek düze böyle sadece aşk odaklı bir kitap bekliyordum. Zaten kısacık. Ama kitap bana biraz aile ilişkileri, biraz dram, biraz böyle duygu filan verdi. O beni mutlu etti. Çünkü kitap beni ortalarında şu taraflarda filan biraz şaşırttı. Bir takım olaylar oldu ve ben bu yüzden kitabı biraz daha sevdim. Ne anlatıyor derseniz, okulda zorbalık gören bir baş karakterimiz var. Bu kızın hayatı cidden çok zor. Hani ailevi olayları da çok kötü. Yani çok zor bir hayatı var. Aynı zamanda okul dışında çalışıyor. Okulda da hiçbir şekilde o hayatından kurtulamıyor. İnsanlar genelde onu sevmiyor ya da ona kötü davranıyor. Sonrasında birdenbire kızımızın hayatına giren yakışıklı bir erkekle Kitap gelişiyor falan filan. Ama dediğim gibi daha fazlası var ve bu beni biraz sevindirdi. Sonrasında Katiller Çetesi serisinin 4. kitabı olan Kötülük Tohumları. Sen nasıl bir şeysin ya? Ben bu kitabı çok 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 sevdim. Çünkü bu seriyi çok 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 seviyorum. Benim için 3. kitabın Kuğu ve Çakal'ın önüne çıkabildi mi? Hayır. Ama yine de iyiydi. Çünkü yazar yine bir şeyler yapıyor. Yine seni şaşırtıyor. Yine bir ters köşe yapıyor ve böyle kitaba bakıyorsun. Hani sen ne yaptın dercesine. Aslında bu bir durum kitabı gibi bir şeydi. Çünkü genelde karakterlerin iç dünyasındaki sırları filan öğreniyorsun bu kitapta. Ve 5. kitaba yol hazırlıyor kitabımız. Hani 5. kitapta olacak olaylara karşı bir ön hazırlık var bu kitabın içinde. Aslında fazla bir olay yok dediğim gibi içinde. Ama karakterlerle ilgili çok büyük şeyler öğreniyorsunuz. Yeni bir Nora adında bir karakter hikayemize giriyor. Ah, ben bu seriyi çok seviyorum. Ne diyebilirim ki? Sonrasında yine okumam ortamından tanıdığınız Kiralık Eş var. Kiralık Eş tam bir romance, tam bir size hiçbir şey katmayacak ama yazın okunabilecek en güzel kitaplardan. Çünkü çok güzel bir aşk var içinde. Çok eğlenceli aslında, böyle duygusal değil de müthiş eğlenceli bir hikayeydi. İsminden de anlamışsınızdır konusunu. Ana karakterimiz bir başvuru yapıyor. O başvuruda da şöyle diyor. Oyuncu arıyorum fakat ünlü olmasın ve bana 3 haftalığına lazımsın falan filan. Ana karakterimizin de maddi durumu böyle ortalamanın biraz daha altında olduğu için böyle bir şeye başvuruyor ve kabul ediliyor ve karakterlerin hayatı tamamen değişiyor. Çok eğlenceliydi ya. Ama beklentinizi yükseltmenizi asla istemiyorum. Sonrasında yabancı yayınlarının yeni çıkan kitaplarından biri olan İntikam var. İntikam ortalama bir kitaptı. Ne çok sevdim ne sevmedim. Şöyle söyleyeyim. Başlarda çok tatlı başladı. Böyle ayrıcı bal kavanozu şeklinde kapak böyle cıvıl cıvıl falan filan. Ben düşündüm böyle bildiğin çitlit tarzında bir kitap okuyacağım. Ama kitabın bir ilk yarısından sonra kitap tamamen farklı bir şeye dönüştü. Böyle Wattpad mafya hikayesi gibiydi ve bu beni biraz sinirlendirdi aslında. Çünkü beklentimden çok daha farklı bir sonuca ulaştım. Ama yine de dediğim gibi yine yaz aylarında okunabilecek en iyi kitaplardan biri ve de Luca karakterini gerçekten çok sevdim. Yani benim kitapta en samimi, en gerçek bulduğum karakter oydu. Ona biraz daha yer verilmesini isterdim. Ama yine de kitapta böyle aşkın, hafiften biraz polisiyenin, aksiyonun ve de dram unsurlarının gerçekten iyi harmanlandığını düşünemedim. Her şey böyle kopuk kopuk geldi. Bazı şeylerin değeri daha yüksekti, bazılarınki daha düşüktü. O yüzden tam olarak ortalama bir kitap diyebilirim. Sonrasında Gamze Aydeniz'in Arkadaş Alanı kitabını okudum.
Ben açıkçası Gamze Aydeniz'in Aydeniz Döngüsü kitabını pek sevmemiştim. Arkadaş Alanı ondan çok daha farklı bir hikaye ve Arkadaş Alanı'nı daha çok sevdim açıkçası. Bana daha çok hitap ediyordu. Aslında çok eğlenceli, çok cıvıl cıvıl, böyle bu da yazın okunabilecek en iyi kitaplardan biri zaten. Kitap yaz aylarında geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ve ana karakterimiz çok eğlenceli, çok başına buyruk, çok kendine güvenen bir kız karakter. Çok şekerdi. Kitap hakkında iyi şeylerden bahsetmem gerekirse ben havasını gerçekten sevdim. Böyle kitap beni mutlu ettirdi açıkçası. Böyle hiç beni üzen, moralimi bozan hiçbir şey yoktu kitapta. Tam anlamıyla sizi mutlu etmeye odaklı bir kitap bile diyebilirim. Kötü yönlerinden bahsetmem gerekirse mantık hataları vardı. Gerçekten vardı. Kitap çok kolay okunuyor dediğim gibi de çok kolay yazılmış bir kitap. Gamze Aydeniz'in bu türü yazmasını daha çok tavsiye ederim en azından. Ben Aydeniz Döngüsü'nde karakterleri hiç samimi bulmamıştım. Fakat buradaki karakterler daha gerçekçiydi. Daha günümüz çocuklarıydı da diyebilirim. Bu kitapta donut olayı o kadar göze sokuluyor ki tamam karakterin bir sevdası var fakat bazen de gerçekten okuru boğuyor, sıkıyor bu tarz şeyler. Aydeniz Döngüsü'nde de parlayan olayı vardı. Parlayan, parlayan, parlayan. Artık yeter diyorsunuz doğal olarak. Yani bu kitap hakkında yorumum bu kadar. Okuyup okumamayı tamamen size bırakıyorum. Anlattığım şeyleri severim diyorsanız okuyun. Sonrasında Siyah Notalar okudum. Siyah Notalar da benim için gayet ortalama bir kitaptı. Çünkü Siyah Notalar kurgu itibariyle gayet iyi olduğunu düşünebileceğim bir kitap. Hani böyle dark romance diyebileceğimiz bir kitap. Hatta çeviri roman tadında. Yazarın Türk olduğunu bilmesem anlamazdım diyebilirim. Çünkü karakterlerimiz zaten yabancı karakterler. Kitap yurt dışında geçiyor falan filan. Ama yazımı konusunda büyük bir hata var. Çünkü kitap sanki düz yazılmış gibi. Ben okurken hiçbir şey hissetmiyorum. Ağır şeyler olmasına rağmen karakterlerin yaşadıkları olaylar falan filan beni gram etkilemedi. En azından benim duygusuz olduğum ana mı denk geldi bilmiyorum. Genelde bu tarz şeyler doruğunda yaşayan bir, doruğunda hisseden bir insan olaraktan söylüyorum ki gram etkilenmedim. Ama keşke üzerinde daha çok uğraşılmış bir kitap olsaydı derim. Çünkü kurgu gayet güzel. Kurguyu çok sevdim ama yazımında dediğim gibi biraz sorunlar var. Tamamı boyunca karakterler bazen geçmişe gidiyor, bazen günümüze geliyor, bazen o karakteri anlatıyor, bazen bu karakteri anlatıyorsunuz. Geçişler o kadar kopuk kopuk ki bu gerçekten sizi kitaptan uzaklaştırıyor ve konsantrasyonunuzu bozuyor. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu kitap için bir uyarım var. Böyle küçük yaştaki izleyicilerim varsa ve de bazı şeyleri kaldıramayacaklarını düşünen izleyicilerim varsa tecavüz, şiddet, taciz gibi şeylerden çok rahatsız oluyorsanız ve bu benim psikolojimi bozar diyorsanız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bu tarz şeyler gerçekten kitapta çok normal işlenmiş. Hani kız diyor ki tecavüze uğradım.
Bu kadar. Ne bileyim, kitapta bunu daha çok duygu yüklü, bunu daha çok böyle olağanüstü bir olay gibi gösterilmesini isterdim. Çünkü olağanüstü bir olay, hani normal bir şey değil sonuçta. Neyse, bu saydığım şeylerin dışında gayet sürükleyici bir kitap olduğunu söyleyebilirim herhalde. Öğlen başladım, akşamüstü bitti. Birkaç saat içinde bitirebileceğiniz bir kitap. Bu ay okuduğum kitaplar bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir şey diyeyim mi? Ben çok terledim ve yani Erzurum'dayız. Evet ya, yaz gelmiş. <laughs> Vay canına. Bu kadardı.